Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için esnaf usulü kırmızı mercimek çorbası yapıyorum. Çok güzel çorba, mutlaka denemelisiniz. Ne yapacağız? Öncelikle sıvı yağda yıkanmış, süzülmüş olan kırmızı mercimekleri koyalım, kavuralım. Az un e, koyalım. Bir tatlı kaşığı dolusu kadar kavuralım. Güzel kavrulmalı bu aşama. Üzerine çıkacak kadar sıcak su koyuyoruz. Tuz atalım. Dondurucuda tavuk suyu, et suyu varsa koyabilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor, çok güzel oluyor. Kapağını kapatıp yirmi beş dakika kadar pişirelim. Kontrol edelim. Pişmişse altını kapatabiliriz. Tereyağı eritip çok az, bir tatlı kaşığı kadar un koyalım, kavuralım. Pul biber koyup altını kapatalım. Çorbaya ekleyip bir güzel karıştıralım. yirmi beş dakika pişmeye bırakıyorum. Bu lezzetli çorbamızı mutlaka denemelisiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet, şifa olsun. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum.